Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Kcex borsasının yapmış olduğu güzel bonustan bahsediyorum. 110 dolar civarında bonus kazanabilirsiniz. Ve bu bonusu arkadaşlar vadeli işlemlerde kâra geçirebilirseniz eğer yapmış olduğunuz kârı çekebiliyorsunuz. Bununla alakalı bilgi veriyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Pozitif Bebe Telegram kanalına katılmayı da unutmayın. Ödül merkezine gelecek olursak yeni kullanıcı ödülleridir. Bunlar eski kullanıcı ödülleri de şu. X hesabınızdan arkadaşlar X hesabını bağlıyorsun, paylaşım yapıyorsun, 30 dolar bonus veriyor. O da en aşağılarda. Eğer eski bir hesabınız varsa Kcex borsasında sizler de her hafta yanılmıyorsam ya da her iki haftada bir X hesabınızı bağlayıp da bonus alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi yeni kullanıcı ödüllerine gelecek olursak. Şimdi hesap oluşturuyorsun. Bak, bedava alabileceğin bonuslardan bahsedeceğim sana ilk başta. Hesap oluşturdun. Bir hesap açtın, kimlik bilgilerini doğruladın, telefon bilgilerini doğruladın, e-postanı doğruladın, 30 dolar bonus kazanıyorsun. E-postayı burada doğruladığında 20 dolar kazanıyorsun. Burada sadece KYC işlemi ve telefon doğrulaması yaptığında 30 dolar kazanıyorsun. Toplamda 50 dolar kazanmış oldun. En aşağıya geliyorsun. X hesabını bağlayıp bir paylaşım yaptığında 30 dolar kazanıyorsun. Toplamda 80 dolarlık bir bonus para yatırmadan bakın ücretsiz bir şekilde kazanç sağlayabiliyorsun. 80 dolar bonusu aldın, ne yapacaksın? Vadeli işlemlerde kar yapacaksın. Kaldıracını düşük tut lütfen. Çünkü kaldıraçı bir anda 100x'e çıkartan, 50x'e çıkartan arkadaşlar var. Kaldıracını minimum 10 çarpanında ya da 5 çarpanında tutarak, 8 çarpanında tutarak güzel kazançlar sağlayabilirsin. Kâra geçtiğinde kar kısmını çekersen bonusun siliniyor. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Tekrardan devam ediyorum. Şimdi 80 dolara aldın ya, diyor ki para yatırırsan 100 doların üzerinde 10 dolar da sana tekrar bonus vereceğim diyor. Vadeli işlemlerde 2000 dolar civarında bir vadeli işlem hacmi yaparsan 10 dolar da oradan gelecek. Vadeli işlemlerde kapatma kısmı var arkadaşlar. Kar al ya da zararı durdur şeklinde bu işlemi, bu emri kullanırsan 5 dolar da buradan kazanacaksın. Tabii ki buralara geliyorsunuz. Talep et butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemleri yaptıktan sonra otomatik gelmiyor çünkü talep et butonuna tıklamanız gerekiyor. X hesabınızı bağlayıp da paylaşım yaptığınızda bu bazen otomatik gelebiliyor. Ve spot işlemlerde 200 dolar, bakın 200 dolar işlem hacmine ulaşırsan 5 dolar da buradan vereceğim diyor. Şimdi bunları alırsam bakın ben burada almışım gördüğünüz gibi. Bakın burada mesela 12. ayın 20'sinde X hesabından gelen bir 30 dolarlık bonusum var. Yine 11. ayın 26'sında 30 dolarlık bonusum var. Yine 11. ayın 15'inde bakın arada çok fark yok. Gördüğünüz gibi 30 dolar yaklaşık olarak her 1,5-2 haftada 30 dolarlık bonus alabiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Yani borsanın bize avantajı var arkadaşlar. Lütfen bakın burada tekrardan yeni kullanıcı ödülü 30 dolar bir sürü bonus almışım ben. Bunları da değerlendirdim açıkçası ve parayı da çektim arkadaşlar. Kar yaptığım kısmı çektim. Şimdi sizlere aktarma sebebim şu: piyasa çok git gel yapıyor. İşte düşüyor, yükseliyor vesaire. İşte bu tarafta bonus varsa bunu ne yapacaksınız? Kullanacaksınız. Evet, bonusunu aldın. Vadeli işlemlere geldin. Vadeli işlemlerde yapacağın en önemli şey kaldıracı düşük tut. Çünkü kaldıracını yüksek tutarsan senin para kaybetme, yani likidasyona ulaşma miktarın hemen birebir, neredeyse birebir çok yakın oluyor. O yüzden kaldıraç kısmını az tut ve paranın hepsiyle girme. Belli bir miktarını kullan, %50'sini kullanabilirsin. Kaldıracını aç ve işleme devam et. Kar aldıkça dur, bekle. Çünkü piyasa bir anda işte sana kar verir, birden düşer. O almış olduğun karı da kaybedebilirsin. Yavaş yavaş acele etmeden kar etmeye çalış. Burada kar edersen ne yapacaksın? Karını çekebileceksin. Bonusu çekemiyorsun. Çekerken de karını çekerken de bonusun siliniyor. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Bakın arkadaşlar, aşağıya link bırakacağım. Linke tıkladığınızda kaydınızı lütfen yapın ve şuna da dikkat edin. Bazı arkadaşlarımız bu borsada banlanıyor. Bunun sebebi şu: aynı Wi-Fi, aynı IP kullandıkları için borsa çift hesap sayıyor ve ban atabiliyor. Ya da bazı arkadaşlarımız işte kendine hesap açıyor, oradan gidiyor hemen aynı Wi-Fi kullanarak, işte başkasının telefonunu kullanarak arkadaşlar ne yapıyor? Hesap açıyor ama aynı Wi-Fi. Diyor ki ben banlandım, hiçbir şey yapmadım. Yapmışsın demek ki, ben niye banlanmıyorum? Hani anlatabildim mi? Bir tane hesap açın. Yani defalarca hesap açtığınızda borsa otomatik olarak yani o kadar çok kişiye para vermeyeceği için banlıyor arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Farklı hesap açmanız gerekiyor ve farklı cihazlardan, farklı ağlardan açmanız gerekiyor. Tamam. Bu kısmı anlatmış olalım. Şu anda başka anlatacağım bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani sadece hesap oluşturduğunuzda, KYC yaptığınızda 30 dolar, işte hesap bilgilerinizi tamamladığınızda e-postanızı, telefon numaranızı 20 dolar, spotta işlem yaptığınızda 10, vadeli de işlem yaptığınızda ki hacimlere göre 2000 dolar civarında bir vadeli işlem hacmine ulaştığınızda 10 dolar. Bakın yatırmak önemli değil. Para yatırmanız önemli değil. Eğer para yatırmanız Şart olsaydı diğer bonusları vermezdi. Tamam mı? Yani sadece KYC yaptığın için ya da işte mail adresini doğruladığın için o bonusları alamazdın. Para yatırmadan da 80 dolar bonus kazanabiliyorsun. Ama para yatırırsan 110 dolar civarında bir bonus kazanıyorsun. Bunun bilgisini vermiş olalım. Kayıt olacak arkadaşlara aşağıya link bırakacağım. Link üzerinden kayıt olursanız bu kampanyaya katılmış olacaksınız arkadaşlar. Bunu değerlendirmiş olacaksınız. Bununla alakalı da bilgi vermiş olalım. Bir sorun yaşamayacağınızı umuyorum. Bazı arkadaşlarımız sorun yaşıyor. İşte hesap açıyorlar. Karı hemen çekmeye çalışmayın. Borsayı biraz kullanın. Bir hafta falan kullanın ya da işte birkaç gün, 2 gün, 3 gün kullanın. Kar yaptınız ya, hemen çekmeyin. Borsaya 1 dolar, 2 dolar civarında bir para yatırın arkadaşlar. Çünkü borsa bazen bunun içinde ban atabiliyor. Yani 1-2 dolar civarında para yatırın. Daha sonra yapmış olduğunuz karı çekersiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.